İstanbul Boğazı'ndan Haliç'e akıtılan can suyu meyvelerini verdi. Boğaz suyuyla beslenen Haliç'te balık nüfusu eski günlerine döndü. Bu durum en çok amatör balıkçıları sevindirdi.
Haliç'ten hangi balıklar çıkıyor?
Vallahi işte çinekop çıkıyor bu aralar. İstavrit var, mezgit var. Şansınıza.
Bu kadarla sınırlı değil. Haliç'te artık barbun, lüfer, sardalya ve levrek başta olmak üzere birçok balık türüne rastlanabiliyor.
Sarıyer'den alınan boğaz suyunu beş kilometrelik tünelle Haliç'e taşıyan proje meyvelerini vermeye başladı. Haliç sularında kırk yedi balık türünün yaşadığı tespit edildi. Şimdi neler yakalıyorsunuz en çok?
Şimdi şu anda istavrit, çinekop, daha Haliç'in daha iç kısımlarında kefal.
Çeşit bol.
Tabii bol.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından iki bin on iki yılında hayata geçirilen Boğaz'dan Haliç'e Can Suyu projesi Haliç'i eski günlerine döndürdü. Boğaz suları hem kokuyu önledi hem de canlı yaşamını artırdı. Su altında yapılan incelemelerde karagöz, uskumru, palamut, kırlangıç gibi onlarca balığa ait yumurta ve lavralara rastlandı.
doksan dokuzda geldim İstanbul'a. doksan dokuzda burada e, kokudan burnumuzu tutarak geziyorduk. Şu anda gayet güzel, temiz. Balık bile tutabiliyoruz yani. Barajın sonuna kadar balık tutabiliyorsun. O kadar temiz, güzel.
Balık çeşitliliğinin artması Halici balıkçılar için de bir cazibe merkezi haline getirdi. Artık oltasını sulara atan buradan eli boş dönmüyor. Siz neler yakaladınız bugün?
Çinekop, bir de istavrit. O kadar, başka bir şey yok. Ama sarı kanat, lüfer, çok şanslı olursanız kofana, içeride kefal, mezgit, izmarit, bir sürü balık var.